Herkese merhaba. Bugün başlıktaki şarkının nasıl çalındığını öğreteceğim. 3 akor çalıyoruz. İlk akorumuz C. Yani Do majör. İkinci akorumuz E M. Yani Mi minör. Üçüncü akorumuz A M. Yani La minör. Akorların nasıl basıldığını göstereceğim. Bilen arkadaşlar bu kısmı ileri sarabilir. Birinci parmak, işaret parmak birinci perde ikinci telde. Orta parmak ikinci perde dördüncü telde. Yüzük parmak da üçüncü perde beşinci telde. Böyle. Diğer akorumuz E M yani Mi minör. Orta parmak ikinci perde beşinci tel. Yüzük parmak ikinci perde dördüncü telde. Bu kadar. Diğer akorumuz A M yani La minör. İşaret parmak birinci perde ikinci telde, orta parmak ikinci perde dördüncü telde, yüzük de onun bir altı yani ikinci perde üçüncü telde. Bu kadar. Şimdi başlangıcı arpej, nakaratı ritim çalacağım. Siz isterseniz full arpej veya full ritim çalabilirsiniz. Arpejimizi gösteriyorum. 6, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 3. Bu kadar. P, I, M, A, M, I, M, I. Çok yavaş çalıyorum. 6, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 3. 6, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 3, 6, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 3. Bu kadar. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Görüyorsunuz ya akorları. Her gördüğümüz akorda sadece iki tane üstteki arpej atıyoruz. Her gördüğümüz akorda iki arpej. Yani C yazıyor bakın. C yazıyor. Ne yapıyoruz? Her gördüğümüz akorda iki arpej. C'deyim. İki tane attım. E M'ye geçiyorum. İki tane attım. C'ye geçiyorum. Böyle gidiyor. Şimdi çalalım. Bariz telaşım, saydam yaralarımla senden. Den derken E M'ye geçtim. Senden saklanmadım, bir attım yol arkadaşım. Şimdi yol, yol derken C'ye geçtim. Her akorda iki tane. Şimdi yollar daralır, çıkmaz sokaklarında. Tutma bırak, içinde kalmayayım. Devam. Şimdi burası böyle. Her gördüğünüz akorda iki arpej. Aynı devam ediyor. Devam ediyoruz. Geçiyor bir ömür düşüne düşüne, kalmıyor hiçbir Şey derken EM'ye geçiyorum. Yine iki arpej. Şey benden yetmiyor birine. C. Biz hep sustuk, yol almadık ve öyle güzel kalmadık. 1, 2. Şimdi burada ritme gireceğim. Ritmi gösteriyorum. Ritmimiz A aşağı Y yukarı. A, Y, Y, A, Y, Y, A, A, Y. Bu kadar. Çok yavaş çalıyorum. Aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı. Ram, ram, ra, ram, ram, ra, ram, ra, ram. A, Y, Y, A, Y, Y, A, A, Y. Bu kadar. Ritmimiz de bu. Burada ne yapıyoruz? Hani yukarıda her akorda iki arpej atıyorduk ya. Burada da her akorda iki ritim atacağız. Yani arpej atacağımız yere yukarıda gördüğümüz ritmi atacağız. Eğer siz isterseniz arpej devam edip her akorda yine iki arpej atmaya devam edebilirsiniz. EM'deyim. İki ritim. A, Y, Y, A, Y, Y, A, A, Y bir tane daha. C, Y, Y, A, Y, Y, A, A, Y bir tane daha. Böyle devam ediyor. Şimdi söylüyorum. Çok yavaş çalacağım.
Tutmayın yol verin gidene gidene, cevap da vermem artık.
Bir tane daha.
Gücüme gidene, hiç mi soru sormadın yüzüne gülene.
C.
Doldu sığmaz içime.
Böyle devam ediyor. C. Bir tane attım, bir tane daha.
Yüzüme gidene
A, M. Bir tane attım. C. E, M. Şarkı böyle devam ediyor. İsterseniz siz full arpej, full ritmi çalabilirsiniz. Yapmanız gereken şey sadece her gördüğünüz akorda iki ritim veya iki arpej atmak. Benim anlatacaklarım bu kadar. Anlamadığınız yer olursa yoruma veya Discord sunucuma gelerek sorabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Kendinize